Şu an canınız ne çekiyor? Tamam kapattık şimdi. Cyborg teyze diye bir şey atmışlar bana, ona bakmam lazım.
Nasıl durumlar?
Vallahi pahalı ama alan altın almayan bekar kalsın.
Sen aldın mı euro, aldın mı?
Hiç almadım.
Neden?
Hiç uğraşamam onunla.
Sende vardı.
Pahalı onun için.
Sende vardı.
Yok olsa var derim. Yalanı hiç sevmem.
Do- dolar var mı?
Yalan konuşanı da sevmem.
Dolar var mı? Dolar var.
doksan beş yaşındayım, anasını satayım. Bir yerimde bir şikayetim yok.
Maşallah.
Boyum küçük göstermiyor.
Aman.
<laughs>
Vallahi dünya anasını satmışsın. Ne güzel
Ablam
Ama anacığını
söylüyorsun ya.
teyzem var ya on numara makarasında ha.
satmayan babacığı bekar kalır. Yazık, günah girerim.
Vallahi süpersin ya. <laughs>
Evet,
Hayır niye Cyborg teyze peki? Yani a, teyzem niye Cyborg? Bu lakap ne alaka?
evet boyum küçük göstermiyor.
Maşallah ya.
Yürürüm anasını satayım. Hiç arabaya binmem. Çok merak ediyorum bu gençin niye bağırsa, ne yedi ne içtin. Dedim beni ısırmayını ben yedim. Hapır küpür yarabbi şükür. Söverim de.
Teyze full makarada ya.
<laughs> Söverim de çok. Amına koydum pıttıkları. Telefonu çekmeye kalmadı amına koyayım.
Ne? <laughs> Ayça bu sen misin lan?
Çekin gitsin.
Tam Ayça değil mi?
Dur amına koydum. Dokuz aylık çıkmadın mı dinle.
<laughs>
Kadına da gülüyor, amları kalkacak orada.
Kanka on numara videoymuş.
Cici sikin
İnanılmaz bir video oğlum, koptum amına koyayım.
mi kalkmıyor amcık abla?
Ne?
Kadına da gülüyor, amları kalkacak orada. Cici sikin mi kalkmıyor amcık abla?
<laughs>
<laughs>
doksan beş yaşında bir teyze bana gece sikim mi kalkmıyor amcık ağız dese patlarım herhalde yani, anında patlarım yani, hani anladın mı? Koparım, büyük koparım ya. Ki koptum.
Kanka teyze harbi cyborg amına koyayım.
Kanka T B harbi cyborgmuş kanka. <laughs> İnanılmaz.
Kızlar kızlar pıttıkları sızlar.
Kızlar kızlar pıttıkları sızlar.
<laughs>
İnanılmaz.
Boyum küçük gösterme anasını satayım. Anacını satmam, babacığı bekar kalır, otuz bire devam.
Ne?
Gülmesi var ya, ben geçerim onu gülmekten yana.
Gül bakalım abla.
Ne yan yattı, yan yattı çamura battı. Amına koydumu çatla, sağ kulağını sikeyim.
<laughs>
Çok ateşli oluyor yaşlı nedense. Vallahi ateşli oluyor. Vurdukça vuracağı geliyor, vurdukça vuracağı geliyor.
Ne oluyor oğlum, teyzeler niye böyle oğlum? Bu ne makara bağımlılığıdır?
Amcık ağzı dik dur. Çok vurdurma, yamulmuşsun amcık.
Kanka. Şok geçirdim o.
Şimdi işeyeceksin oraya şey amcık ağzı.
İşemem kesinlikle, üstüne işerim ben. Şimdi ben dikkat et, kaçma buraya, beri gel, karşıma gel.
Gel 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 böyle gel. Biraz gel.
Ne varsa demişler, yaşlılarda var. Seksi yaşlılarda var. Bak.
Ne? <laughs>
Kaçmayacaksın. Üstüne oturduğun zaman kalkmayacaksın.
Ne? Oğlum ne alaka?
Oğlum ne alaka?
Kanka tek dişi kalmış canavar bunlar amına koyayım.
Kanka bu kız, bu teyzelerle ağız dalaşına falan girilmez, mahvederler bizi.
Ağır gelir.
Eyvah eyvah.
Ha, hadi söyle bir.
Niçin böyle duruyorsun?
Böyle durmayın, ben arabaya yaslanıyorum. Bak evvel Allah bak nasıl duruyor. Tam yarağın üstüne oturdu gibini günah sokma.
Ne belinden hayır ne deliğinden hayır kalmış. Yürü amına koydum bombası.
Ya yürü amına kodumun bombosu mu? Bombos ne demek oğlum? Kanka inanılmaz bir video. Kanka ben hayatımda, benim anneannem var doksan beş yaşında yani. Ben yanında küfür edince falan, bir şeylere sinirlenince falan kızıyor herkes bana. Genel olarak yani o da kızıyor yani.
De sıçmamış.
Bu kadar küfür yeter.
Yeter amına koydum zaten benim, hadi herkese alın.
<laughs> Kanka kanalın içine girsene bir, bir şeyler var mı?